Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Nisan Perşembe gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Bizim ligimiz var. UEFA Avrupa Ligi var. Ee, yani İspanya'dan bir maçımız var, Barcelona maçı. Ama bizim ligimiz daha güzel duruyor. Onlara daha çok değineceğiz. Ee, onlara geçmeden önce e, yeni izleyen arkadaşlarımız vardır bize. Onlara bir hatırlatmada bulunalım. Ee, şöyle söyleyelim arkadaşlar. Ee, bizim iki tane Telegram grubumuz var. Bir tanesi ana Telegram grubumuz. Açıklama kısmında, yorumlar kısmında sabitlenmiş mesajlar link, linki bulunmakta. Katılmak isterseniz oradan aramıza katılabilirsiniz. Ee, oraya haftada bir gün maç paylaşımı yapacağız. Lakin e, videolarımıza yeteri kadar beğeni ve yorum gelirse. E, çünkü buradan da güzel maçlar veriyoruz ve emek harcıyoruz. E, bunun karşılığında da para istemiyoruz. Beğeni istiyoruz ve yorum istiyoruz. E, bunlar sizin elinizde olan şeyler. Artı bir de e, katıl Telegram grubumuz var. E, katıl Telegram grubumuzda ise gün boyunca canlı maçlar paylaşıyoruz. Yani eğer bültende maç varsa, aklımıza yatıyorsa değiniyoruz. Çok da güzel ilerliyoruz, şükürler olsun. E, kuponlarımız oluyor. E, kuponlar yapıyoruz. E, onlar da güzel sonuçlanıyor. Çok şükür çok iyiyiz Allah'a şükür. Yani katılmak isterseniz de oraya sadece YouTube'da e, katıl butonu üzerinden e, cüzi bir miktar ödeyerek aramıza katılabilirsiniz. Benim adıma size yazan olursa profil resmimi kullanarak veya ismimi kullanarak WhatsApp, Instagram, e, Telegram olur, bu hiç fark etmez. Nereden yazılırsa yazılsın kesinlikle inanmayın. Sizlere site öneren olursa kesinlikle inanmayın. Tek oynadığımız site yasal siteler, Nesine Milyoner gibi vesaire. E, oralardan oynamanızı tavsiye ediyoruz. O yazanlara da inanmayın. Ben değilim, sizi dolandırmaya çalışıyordur. Altını çizerek söylemiş olayım. Geçelim yirmi dokuz Nisan Perşembe gününün maçlarına. İlk maçımız Erzurumspor Başakşehir karşılaşması. Yani Erzurumspor geçtiğimiz hafta kritik bir galibiyet aldı Antep deplasmanında. Başakşehir kendi evinde Alanya ile yine o tatsız tutsuz futbolu sıfır sıfır berabere bitti. Yani şu iki takımın arasında hangisinin düşmesi gerekiyor? Ya benim gözümde Başakşehir'in düşmesi lazım. Ee, hak etmiyor çünkü ligde kalmayı. Çok kötü futbol oynuyorlar. E, futbol katili denilecek noktaya geldi artık. E, ama ben bu maç üzerinde pek fazla kuponlarıma da yer vermeyeceğim. E, sadece alacağım bahis sekiz buçuk korner üst olur. Yani ola, ola ki e, iki takımdan bir tanesi erken dakikalarda öne geçerse e, diğer taraf mecbur bastıracağı için, çünkü küme düşme mücadelesinde bu iki takım da yani e, hedefleri aynı. Kümede kalmak istiyorlar. E, o yüzden sekiz buçuk korner üstü değerlendirdim ama dediğim gibi kuponlarımda yer vermeyeceğim. Canlıdan sıradaki gollerini falan gireriz yine Telegram grubumuzda. Geçelim bir sonraki maçımıza, Sivasspor Malatyaspor karşılaşması. İki tane hedefi olan takımlardan bir tanesi. Sivasspor'un Avrupa Ligi hedefi var. Her ne kadar az olsa da e, önündeki maçlara bakılırsa. Çünkü beşinci olursa Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı aldığı zaman e, Sivasspor Avrupa Ligi elemelerine gidiyor eğer beşinci olursa. Malatyaspor'un ise ligde kalma e, uğraşı var. E, ikisi de güzel kaliteli takımları var. Adem Büyük yok Malatya'da, sakat, e, şey kart cezalısı pardon. E, önemli bir eksik bence Malatya için. Ama yine de Tete döndü. E, Malatya'nın da hücum hattı ilerisi çok iyi.
Ben bu maçın zevkli, keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. O yüzden iki buçuk üstü karşılıklı gol varı değerlendirdim. Hangisini almak isterseniz, ikisinin oranı yüksek. Ben ikisinin de olacağına inanıyorum bu maç üzerinde. Bir sonraki maçımız günün en önemli maçlarından bir tanesi Alanyaspor Fenerbahçe karşılaşması. Sivas'ın hedefinde olduğu gibi Alanyaspor'un da hedefinde o var. beşinci olup Beşiktaş'ın Ziraat Türkiye Kupası'nı alıp Avrupa Ligi elemelerine gitmesi. Geçtiğimiz sezon gitmişti. Şanssız bir mağlubiyet alarak elenmişti. E, kaliteli bir takım Alanyaspor. Yani bu maç üzerinde şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, yani Fenerbahçe'nin bu maçı alması lazım muhakkak. Çünkü şampiyonluk yarışında özellikle de Beşiktaş'ın çok zor bir deplasmanı var. Rize deplasmanı e, bu maçın öncesinde. E, onun sonucuna göre de zaten Fenerbahçe daha da etkili oynayacaktır bu maçta. Benim bu maçta alacağım e, ana bahis olarak sekiz buçuk korner üstü. Çok da güzel bir oranı var. Kombinlerimize de yer verilir bu oranı, e, bu tahmin. Ama ben tekten de bir Fenerbahçe'nin galibiyetini alacağım. Fenerbahçe kazanacaktır bu maçı. Öyle ya da böyle e, oradan galibiyetle çıkacağını düşünüyorum bu maç üzerinde. Burayı da zaten geçtikten sonra e, ilerleyen haftalarda zor puan kaybedeceğini düşünüyorum e, Fenerbahçe'nin. Beşiktaş'la Fenerbahçe arasında e, gidip gelecektir ama benim hala e, şeyim Fener, Beşiktaş şampiyonluğu düşünüyorum ligimizin üzerinde. E, Perotti de dönüyormuş Fenerbahçe'de bu maçtan sonraki maçlarda. E, yani daha etkili olacaktır. Daha kaliteli takım olacaklardır. O yüzden dediğim gibi bu maçın ana tahmini benim gözümde sekiz buçuk korner üstü. E, maç sonucu iki ile değerlendiririm bu maç üzerinde. Bir sonraki maçımız Ankaragücü Gaziantep karşılaşması. Yine hedef olan takımlardan bir tanesi. Yalnız Gaziantep'te eksikler var tabii ki. Hani bu e, şike olayları yüzünden. Tabii ki takım isminde değil, oyuncularda, içerideki oyuncularda. E, kalecisi Günay olsun falan birkaç oyuncusunda böyle bir olay olduğu için onlar kadro dışı bırakıldı. Kalesinde eksikler var. E, önemli oyuncuları da yok yani. O yüzden şöyle düşündüm bu maça. Ben çok gollü bir maç beklemiyorum bu maç üzerinde. Normalde Antep maçları gollü oluyor genelde ama gollü bir maç beklemiyorum. E, toplam gol sayısı iki üç gol olarak aldım. Ankaragücü'ne puan ve puanlar lazım. Antep'e e, lazım ama yani Ankaragücü'nün daha çok ihtiyacı var bu maça. Muhakkak kazanması lazım. Lakin çok önemli eksikleri de var. E, kart cezalısı durumunda olanlar da var. Geçtiğimiz hafta kırmızı kart gören oyuncusu var. E, Pencil'da e, sarı kart cezalısı. Yani Pencil önemli bir eksik Ankaragücü için. E, o yüzden ben bu maç üzerinde toplam gol sayısı iki üç gol olarak aldım. Yine canlıdan bu maçtan da güzel e, paralar kazanacağımızı düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Avrupa Ligi'nden Manchester United e, Roma karşılaşması. Ya bir kırk oran vermiş Manchester'a. Ben Manchester'ın kazanacağını düşünüyorum bu maçı. Alacağını düşünüyorum Roma karşısında. Çünkü o taktik, o sistem var adamlarda. Yani oyunu bağlayıp kilitleyeceklerdir. Kornere girilir mi girilmez mi buna emin değilim bu maç üzerinde. Manchester'dan dolayı, Roma'dan dolayı. Yani ikisi de aslında Roma hiç korneri sevmeyen takımlardan bir tanesi. Sadece geriye düşerse belki hiç yükselir mi diye. Bu kez de Manchester yatıyor zaten. E, korner çıkmıyor geriye e, öne geçtiği zaman.
O yüzden ben bu maç üzerinde direkt maç sonucu bir aldım. Değerlendirmek isterseniz ben Manchester'ın böyle bir sıfır, iki sıfır e, o şekilde kazanacağını düşünüyorum maçı. Geçelim bir sonraki maçımıza, Villarreal Arsenal karşılaşması. Ee, yani bu maçın ben tam tersi, herkesin beklediğinin tam tersini, genel anlamda herkesin beklediğinin iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Gollü bir maç olacağını düşünüyorum. E, kornerinde çıkacağını düşünüyorum. Villarreal'i çok sevmem. E, sevmediğim bir takım. Arsenal'da öyle. Ama e, gollü bir maç olacaktır diye düşünüyorum bu maçta. E, iki buçuk üstü aldım ben. E, kornerde değerlendirilir. Çünkü e, eşit takımlar, denk takımlar. E, yani geriye düşen taraf bastıracaktır. O yüzden korner çıkacaktır diye düşünüyorum bu maç üzerinde. Her ikisini de değerlendirebilirsiniz. sekiz buçuk korner üstü de, e, maç sonucu iki buçuk üstü de. Bir sonraki maçımız Barcelona-Granada karşılaşması. İspanya La Liga'dan. E, formda bir Barcelona toparlandı yavaş yavaş. Aslında gizli lider. Çünkü maç eksiği vardı Barcelona'nın. Bu maçla birlikte tamamlanacak. Ya ben bu maça e, oran bulmak mümkün değil. E, şimdi dört buçuk altı ve biri almak mantıksız. Çünkü bu iki takımın arasında e, çok gollü maçlar geçiyor. E, tutup da e, dört, yani bir buçuk üstü, iki buçuk üstü ve biri almak e, oran yok zaten. Vermiyor. Oran, onlarda da oran yok. O yüzden ben şöyle bir şey yaptım. Karşılıklı gol var. Tekten değerlendirilebilir isterseniz. bir seksen beş oranı var. İsterseniz de sistem kuponlarınızın içine koyulabilir. Ama zaten canlıdan bunlara, e, bu maça daha etkili oluruz diye düşünüyorum. Bir de burada tekte e, dört seksen beş oranlı bir bahisim var. Almak isterseniz eğer tekten böyle on lira yirmi lira atılır, denenir. Birinci yarı en çok korner e, Granada. Barcelona az korner kullanan bir takım. Granada çok korner kullanan bir takım. Özellikle de Barcelona zaten ilk yarıda golü bulursa hemen maçın başında e, Granada pes etmeyen bir takım. O yüzden dört seksen beşten birinci yarı en çok korner e, deplasman takımı kullanır, denenir. Almak isterseniz e, dar bültende bunları çıkartabildik. Hafta sonuna zaten yine gelince e, güzel bültenimiz var. E, bütün liglerimiz var. Bu şekilde arkadaşlar yirmi dokuz Nisan Perşembe gününün maç tahminleri. Şansımız bol olsun. Yine bol bol paralar kazanmaya devam edelim inşallah. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.